Kendine yatırım yap. Yeni bir dil öğren. Dünyayı gez. Spor yap. Sağlığına dikkat et. Paranı değerlendir. Yazılım öğren. Bir sürü kursa git. Sertifika al. Liderlik eğitimlerine katıl. Kariyer olanaklarını arttır. Çünkü en akıllı yatırım kendine yapacağın yatırımdır. Bunları artık çok sık duymaya başladık. Öyle ki basit bir YouTube veya Google aramasında karşımıza binlerce içerik çıkıyor. Bazen bir reklam mottosu olarak
Spor da tıpkı yatırım gibidir. Kendine yatırım yap, kazanmayı öğren.
gibi sloganlarla yatırım kavramı her türlü başarı için şart olarak görülebiliyor. Peki neden kendimize yatırım yapmalıyız? Hepimiz birer yatırımcı mıyız? Değilsek de olmalı mıyız? Bildiğimiz anlamıyla yatırım, gelir veya kar elde etme beklentisiyle bir varlığa, işletmeye, şirkete sermaye koymaktır. Elimizde bir miktar para var diyelim. Şurada bir yerde de sermaye ihtiyacı olan bir şirket var. Biz paramızı o şirkete veririz. Onlar bu parayı kullanarak kar eder. Bizim paramız bu kar ile birlikte artar ve yatırım miktarımız oranında oradan bir pay alırız. Veya değerinin zamanla artacağını düşündüğümüz bir metayı, bir evi, altın, gümüş gibi bir madeni veya bir para birimini satın alırız. Bu malın değeri arttığı zaman biz de kar etmiş oluruz. Şimdi bu örneklerde şöyle bir ayrım görüyoruz. Bir biz var, bir de sermayemiz var. Bu ikisi birbirinden ayrı şeylerdi. Yatırımı yaptığımız şey ise bir mal, bir emtia, modern ve havalı ifadesiyle bir asset veya bir şirketti. Peki eğer biz kendimize yatırım yapıyorsak bu durumda biz mal mıyız? Tamam, peki başka türlü soralım. Biz bir şirket miyiz? Neoliberalizmin buna cevabı evet. Yani neoliberal bir özne hem bir şirket hem de bir yatırımcıdır. Bir yatırımcı özne veya şirket insandır. Peki nedir bu neoliberalizm? Bildiğimiz gibi geçtiğimiz yüzyıl biraz kanlı geçti. Ekonomik krizler, çöken borsalar, dünya savaşları, kan, vahşet, gözyaşı, kıtlık, yokluk ve bitiklik sonucu dünyadaki farklı düşünürler farklı fikir ve formüller arıyordu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kapitalist dünyada Keynesçi veya sosyal kapitalizm şeklinde adlandırılabilecek, devletlerin sanayi politikalarına müdahalede bulundukları, sağlık, eğitim, emeklilik gibi refah sistemleri inşa ettikleri bir politika uygulanıyordu. Bu sistem ellili altmışlı yıllarda gelişmiş kapitalist ülkelere yüksek büyüme rakamları getirdi. yetmişlerin sonuna gelindiğinde Keynesçi anlayış çözülmeye başladı. İşsizlik ve enflasyon patladı. Kapitalist dünyanın büyük bir kısmında işçi hareketleri yükseldi. Sosyalist partiler Avrupa'da ilerleme kaydediyordu. Sayıları milyonlarla ifade edilebilecek işçi ve öğrenci sokaklara döküldü. Bu yeni bir alternatif doğurabilirdi. Çok köklü bir değişim talebi önüne gelen her şeyi yıkabilme potansiyeline sahipti. Tabi buna karşı kendilerini tehdit altında hisseden sermaye sahiplerinin de bir karşı alternatif üretmesi gerekiyordu. Friedrich von Hayek ve Milton Friedman gibi isimlerin bir fikri vardı. Özel sektör üzerindeki tüm devlet baskısı kalkmalıydı. Baskı derken tabi emeklilik ve sağlık sistemleri gibi haklar da buna dahildi. Çünkü piyasanın halkın lehine regüle edilmesi sermayeye eski şaşalı günleri kadar çok kar getirmiyordu.
Daha fazla küreselleşme, bireysel özgürlük, mülkiyet hakkı ve rekabet olması gerekiyordu. Yani kısaca devlet sermayenin işine karışmamalı, çok ayak altında dolaşmamalıydı. Sermaye grupları tarafından elbette çok sevilen ve hatta maddi olarak da desteklenen bu görüşler dünyanın birçok ülkesinde belli siyasetçilerin eliyle bazen seve seve bazen de farklı yollarla hayata geçirildi. Bu teoriye göre piyasa güçleri fiyatları serbest olarak belirlerse ve kaynakları yönetirse herkes için refah artacaktı. Piyasalaşma refahı artıracak bir şey olacağı için tüm dünya ve içindekilerin piyasalaşması gerekiyordu ve öyle de oldu. O güne kadar henüz meta haline gelmemiş her şey yavaş yavaş metalaşmaya başladı. Tabii en sonunda sıra bize de gelecekti. Artık sermaye sahipleri yani patronlar bize ben özgürüm sen de benim kölemsin diyemiyordu. Sen de benim gibi özgürsün diyordu. Buradaki benim gibi kısmı tabii biraz tartışmalı. Warren Buffett'ın şu genç adama verdiği tavsiyeye bir bakalım.
Well, I'll give you two pieces of advice. I'd invest as much in myself as you can. I mean, you're, you're your own biggest asset by far. I mean, you've got, you've got all kinds of potential. All the people in this room, you, you know, you're lucky to be in this country, gotten a good education, but most people go through life using up a very, very small part of their potential. And so anything you do that invests in yourself, uh, is that's the best investment you can possibly make.
Warren Buffett ile bu genç arasında çok temel bir fark var. Buffett bir yatırımcı. Yani sermayesini belli varlıklara yatırarak bundan kar sağlıyor. Karı getiren şey Buffett'ın parası. Yani kendisinden ayrı bir varlık. Bu birey arkadaşımızın kendinden ayrı bir sermayesi olmadığı için kar getirmesi gereken tek varlığı kendisi. Yani birey arkadaşımızın benliği ile Buffett'ın mülkü arasında teorik olarak pek de bir fark bulunmuyor. Bu birey arkadaşımız geçmişte yaşasaydı doğuştan gelen bir sermayesi olmadığı için gidip bir meslek öğrenecek, mesleğine uygun bir işte çalışacak, verdiği emek karşılığında bir ücret alacak, bu ücretle hayatını geçirecek, çoluğa çocuğa karışıp emekli olacak ve ölüp gidecekti. Ama artık bu ona yetmemeliydi. Çünkü işinde veya toplumsal hayatında belli güvenceleri olursa bunları kaybettiğinde sinirlenebilir, isyan çıkarabilirdi. Veya güvende olduğunu hissettiği zaman kendini parçalarcasına çalışmaz, bu da sermayeye yeteri kadar kar sağlamazdı. O artık özgür olmak zorundaydı. Özgür insanlar girişimcilik yapar, risk alırdı, rekabet ederdi. O emeğini satarak karşılığında ücret alan bir nesne olmamalıydı. O bir özne olmalıydı. Bir özne olarak hesap yapmalı, elindeki sınırlı sayıdaki aracı kafasındaki sınırsız sayıdaki amaca dağıtmaya çalışmalıydı. Kendini değiştirmek zorundaydı. Kendini sürekli geliştirmek, sürekli mükemmelleştirmek, sürekli daha karlı hale getirmek zorundaydı. Kendini sürekli yeniden kanıtlamak zorundaydı. Çünkü Margaret Thatcher'ın dediği gibi ekonomiler yöntemdi. Amaç kalbi ve ruhu değiştirmekti. O artık kendini de bir şirket gibi düşünmeli, sürekli kar zarar hesabı yapmalıydı. Üstelik özgür olduğu için kimsenin onu buna zorlamadığını, bu dönüşümün tamamen kendi rızasıyla olduğunu düşünmeliydi. Yani emek satıp karşılığında ücret almak gibi bir denklem artık yoktu. Onun emeği bir yatırımdı ve aldığı para yatırımın geri dönüşüydü. Emek ve sermaye arasında bir karşıtlık yoktu. Hatta emek ve sermaye diye iki ayrı şey de yoktu. Emeğin kendisi de bir sermayeydi. Evet, birey arkadaşımız artık bir insan sermayesiydi.
Ne demek insan sermayesi olmak? Artık bireyin tecrübesinin, becerilerinin, eğitiminin, sağlığının, sosyal çevresinin, ailesinin yani hayatında olan her şeyin onun ekonomik değerini arttırması ve verimliliğine katkı sağlaması gerekiyordu. Bu bir sermaye türüydü çünkü zaman içinde yatırım yapılabilir ve geliştirilebilirdi. Bunu şöyle düşünebiliriz. Sanayi devriminden önce de dünyada toprak vardı. Madenler, çeşitli yeraltı, yerüstü kaynaklar vardı. Ancak tarihin bir döneminde bir grup insan bu kaynaklara ham madde gözüyle bakmaya başladı. Bunlar gerçekten işlenmesi ve kar getirmesi gereken kaynaklar haline geldi. Her şey kaynak olunca tabii ki zaman içinde sıra bize geldi ve insan kaynağı gibi bir kavram ortaya çıktı. Tıpkı bunun gibi günümüzde her şey sermayeye dönüşünce hayatımıza insan sermayesi diye bir kavram da girdi. Bizim bireyimiz de sermaye olan kendine yatırım yapmalı, bu yatırımdan kar elde etmeli ve çalıştığı şirkete de kat be kat daha fazla kar ettirmeliydi. Peki bir sermaye haline gelmek, şirket insan olmak bizim hayatımızda neleri değiştirdi? Bu birey arkadaşımıza eskiden baksaydık onun hiçbir sermayesi olmayan fas fakir bir adam olduğunu söyleyebilirdik. Artık söyleyemiyoruz çünkü onun bir kendisi var. Eğitimi, sağlık durumu, çalışma performansı, arkadaş çevresi, hobileri hepsi onun için paraya dönüştürülebilecek şeyler. Paraya dönüştürülmek zorunda olan şeyler. Mesela birey arkadaşımız eğer tam anlamıyla bir şirket insana dönüştüyse onun için bir hobi asla sadece bir hobi olamayacaktır. Şirket insan bir şeyi sadece sevdiği için hiçbir getirisi, hiçbir kazancı olmadığı halde yapabilir mi? Gittiği bir kurstan o eğitimi aldığını kanıtlayan bir sertifika almadan çıkabilir mi? Hayır, bu şirket insan için zararlı bir yatırım olacaktır. Şirket insanın aklının bir köşesinde her zaman hobisinden kar elde etme fikri olmak zorundadır. En iyi ihtimalle keyif aldığı bir aktiviteyi yapmayı, işindeki performansını yükselteceğini düşünerek kar hanesine yazabilir. Günde bir saat top oynuyorum çünkü bu kalan vaktimde işime daha iyi odaklanmamı sağlıyor gibi. Şirket insanın bir üniversiteye gittiğini düşünelim. Bu şirket insanımız kişisel merakının olduğu ama kar getirmeyecek bir alanda çalışma yapmayı mı tercih eder, yoksa alacağı maaşı arttırmak için ilgisiz bir alanda yüksek lisans yapmayı mı? Şirket insan için eğitim artık bir merak konusu olamayacaktır. O mevcut işinden kovulduğu takdirde kendini kurtaracak silahlar edinmek zorundadır. O yüzden cephanesinde sürekli diplomalar ve sertifikalar bulundurmalıdır. İnsanoğlunun en temel amacını düşünelim. En basit haliyle hayatta kalmak. Hepimiz sağlıklı olmak isteriz. Acı çekmemek, temel ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayabilmek isteriz. Ama şirket insan için sağlık sadece sağlık olamaz. O hastalandığı zaman kepenkleri kapalı bir dükkandır. Hastalık onun için zarar yazmaktır. Eksiye düşmektir. Verimsizliktir. Birey arkadaşımız şirket insana dönüşmeden önce emeğini satıp karşılığında ücret alıyor demiştik. Belli hakları vardı. Sebepsiz yere işten atılamıyordu, hastaneye gittiğinde tedavi olabiliyordu veya elden ayaktan düştüğünde emekli olup belli bir ücretle yaşamını sürdürebiliyordu. Ama o artık rekabetçi bir şirkete dönüştüğü için bu tarz hakları olamaz. Ortada bir risk varsa riskin sonucu zarar olduğunda da bunun üstlenilmesi gerekir. Teoride en azından.
Şirket insan her daim bir yatırımcı olduğu için her daim risk içindedir. Riski yönetmek zorundadır. Özgür bir insan olarak girdiği riskin sorumluluğunu almak zorundadır. Kendi kariyerini düşünmeli ve belirli aralıklarla şirket değiştirip kendini geliştirmelidir. Yeterli performansı gösteremeyip zarar yazmaya başladığında ve kapının önüne konulduğunda da ağlamamalı, isyan etmemeli, sertifikalı hobilerinden birini paraya dönüştürüp hayatına devam etmelidir. Şirket insan bütünüyle bir yatırımdır. Arkadaşı olmaz, network olur. Sosyal ilişkilerini kâra çevirmesi gerekir. Kendisini aşağı çeken insanları hayatından çıkarması gerekir. Çünkü aşağı çekilmek zarardır. Aşağıda kalan birisiyle ilişki kurmak, ona zaman ve emek harcamak kar getirmez. Şirket insanın ailesine de yatırım yapması gerekir. Çocuklarına yatırım yapması gerekir. Çünkü o öldüğü zaman... Evet, bir dakika, şimdi bizim şirket insanımızın gerçek bir şirketten şöyle bir farkı var. İnsan ölüyor. Yani her şekilde ölüyor. Şirket iflas etmediği sürece ölmüyor ve sermayesini ortaklarına aktararak yıllar boyunca büyümeye devam edebiliyor. Ama insan ölüyor. Yani o zaman bu şirket, yani insan şirket o kadar da karlı bir şey değil mi? Çünkü bütün o eğitimler, sertifikalar, risk yönetimi becerileri önceden bilemeyeceğimiz bir zamanda bir anda aniden toprağın altında kayboluyor. Yok oluyor. Şirket insanın kendine yaptığı tüm yatırım börtü böceğin rızkı haline geliyor. İşte bunun önüne geçmek için şirket insanımızın yapabileceği tek bir şey var. Üremek. E, tabii ki şirket insan için bir bebek sadece bir bebek olamaz. O da bir yatırım olmak zorundadır. Bütün sermayesini o çocuğa aktarmak mecburiyetindedir. Bu yüzden doğduğu andan itibaren ona da yatırım yapar. Kursa gönderir, spor yaptırır, enstrüman çaldırır. Bunlar şirket çocuk için sadece keyifli aktiviteler değildir. Hatta çoğu zaman keyifli bile değildir. Şirket çocuk bu yatırımları tıpkı şirket anne babanın yaptığı gibi ileride paraya çevirecektir. Kendine yatırım yapacaktır. Kendi çocukları olduğunda onlara da yatırım yapacaktır ve şirket anne baba gibi o da zamanı geldiğinde mecburi sebeplerden iflas edecektir. Warren Buffett genç arkadaşımıza şu tavsiyeyi veriyordu. Yapacağın en iyi yatırım kendine yatırımdır. Böylece genç arkadaşımız Buffett'la aynı seviyeye geliyordu. İkisi de yatırımcıydı, eşitlerdi. Böylece aradaki devasa gelir ve varlık farkı sadece yetenekle, çalışkanlıkla, doğru yatırım yapıp yapmamakla alakalı oluyordu. Biz de doğru yatırımlar yaparak onlar gibi olabilirdik. Onların sermayesi varsa bizim de kendimiz vardık. Kendimizi şirket insana dönüştürdüğümüzde dev şirketlerle aynı kategoride olacaktık. Çok uluslu bir şirket ile ona iş yapan freelance çalışan kategorik olarak eşit olacaktı. Pardon, o çalışan olmuyor, o da bir şirket sonuçta. Evet, biz onlar için çalışmıyoruz. Onlara emeğimizi satıp karşılığında ücret almıyoruz. Hayır, biz yatırımcıyız. Biz onlara ortak oluyoruz. Maaşımız düşürüldüğünde veya işten atıldığımızda buna isyan edemeyiz. Çünkü her yatırım bir risk barındırır. Biz bu riski aldık. Almak zorunda kaldık. Yeni bir anlayışa kendimizi adapte etmek zorunda kaldık. Ve daha da kötüsü bunu isteyerek yapmak zorunda kaldık. Kendine yatırım yap. Çünkü sen değerlisin. Yatırımı yalnızca kendine yapmalısın. Çünkü zaten başka bir şeye yapamazsın. İstesen de istemesen de sen artık bir şirket gibi düşünmelisin. Bir mülk gibi, bir asset gibi ya da daha yalın bir ifadeyle bir mal gibi.